O sadece bir imparatorluk kurucusu değil, Fatih Sultan Mehmet çağının çok ötesinde bir liderdi. Ama onu sadece İstanbul'un Fatihi olarak tanımak eksik olur. Çok dilli bir hükümdar. Fatih en az 7 dil biliyordu. Arapça, Farsça, Yunanca, Latince, İtalyanca, Sırpça ve Türkçe. Bazı batılı elçilerle doğrudan onların dilinde konuştuğu bile kayıtlarda. Bilime ve felsefeye meraklıydı. Matematik, astronomi, coğrafya. Bu konularda Avrupa'daki gelişmeleri takip ediyor, İslam dünyasındaki bilim insanlarını sarayına davet ediyordu. Ali Kuşçu gibi büyük bir alimi İstanbul'a getirip Ayasofya Medresesi'nin başına geçirdi. Rönesans'a kapı açtı. Fatih, dönemin İtalya'sını yakından izliyordu. Venedikli ressam Gentile Bellini'yi İstanbul'a çağırdı ve ona Batı üslubunda bir portresini yaptırdı. Bu portre hala Londra'da sergileniyor. Kozmopolit İstanbul'un mimarıydı. İstanbul'un fethinden sonra şehri yeniden kurdu. Yıkılan yapılar restore edildi, su yolları açıldı. Rumlar, Ermeniler, Yahudiler şehre getirildi. Fatih çok kültürlü bir başkent istiyordu. Divan şairiydi. Fatih, Avni mahlasıyla şiirler yazdı. Divanı klasik edebiyatın önemli eserlerinden sayılır. Aşk, adalet, ilim ve ahlak temaları şiirlerinde öne çıkar. Adalet anlayışı sertti. Hakkında çıkan rivayetlerden biri şu: Bir mimar yaptığı eserden dolayı cezalandırılınca Fatih kendisine dava açmasına izin verdi. Kadı Fatih'e ceza bile kesti. Bu olay padişah da olsan adalet önünde eşitsin anlayışının simgesi oldu. Ölümü gizemli kaldı. Fatih 1481'de seferdeyken öldü. Ama nereye gittiği ve neden öldüğü hala tartışmalı. Bazı kaynaklar zehirlendiğini yazar. Seferin hedefinin Roma ya da Napoli olduğu söylenir. Fatih Sultan Mehmet sadece bir fetihçi değil, bir sanat hamisi, bir entelektüel, bir stratejistti ve belki de en önemlisi, zihni kılıcından daha keskin bir liderdi.